Be. Ama Gavas kardeş olmasa bunlar da Gavas'ı götürürlerdi buradan. Demek kardeş.
Kardeş kardeş.
Benim Çıkrık'tan deliye kadar Gavas'ın bu yanı Silman Ağa. Pay etmiş gelmiş. Onu kabullü. Dela'yı da yeğenine, yeğeni de aşağı köye, aşağı tarafı öte köye vermiş.
Selim Ağa'nın gaması sırma gümüş işleme.
Bak burayı Gavas'ına çark etmiş ana yurdu.
Siliman Ağa, Siliman Ağa şeyin Hüseyin Ağa'nın kardeşi.
Selim Ağa'nın gaması sırma gümüş işleme. Gavas bana soruyor, mememi çok dişleme dedi.
Kardeş mi oğul mu?
Hüseyin Ağa'nın oğlu ya.
Oğlu mu? O
Ya Hüseyin Ağa'nın iki oğlu var.
Karı kendi kendiye yazarım şunu.
Mehmet Ağa, Silman Ağa.
Allah Allah.
Mehmet Ağa yurtta vurulduğu gibi iki yeğeni yetim kalmış. Deli yanıklı.
Mehmet Ağa Salih'in babası değil mi?
Kardeşim Mehmet Ağa, Melik Hasan'la Dela'nın babası. Ben başkasını bilmiyorum.
Bizim
Daha oğlu var mı?
Salih var ya, Melik Hasan. Melik Hasan'ın babası Mehmet.
İşte Mehmet iki oğlu diyorum sana.
Yeğenim Ahmet'e diyor. Talip Emice'nin dedesine Ahmet'e vermiş. 10 tane şahit var senette. 3 kırmızıya diyor. Ben Serendü'deki tarladaki yerimi sattım diyor.
Bu Hasan Usta Mehmet Ağa'yı vurduğu gibi Silman Ağa çocuğuymuş. Büyüdükçe deli yanıksa buranın kaburga nesi kesilmiş, burada bir keyvana kalmış.
Melik Hasan'ın babası Mehmet Ağa.
Kaburga armudu var kapıda halen. Buraya gelmiş. Deli diye yanı sıra getirmiş. 7 tane hızan olmuş emmisinin yanında Dela'nın. Aşağı köyü ayırmış, aşağı tarafına vermiş. Burayı kafasına çark etmiş. Akıllıyı Guanık'ta bırakmış, deliyi buraya getirmiş. İki kardeş biliyorum ben. Mehmet Ağa'nın oğulları. Hasan Usta yurtta vurmuş. Kalın da işte o yolun üstüne mezar onun. Eski mezarlıkta. Bundan sonra aşağı bağlamışlar.
Siliman Ağa tabi muhtarlığı Siliman Ağa yapmış.
Kaç sene?
Muhtarlığı Siliman Ağa Derebeyi muhtarmış.
İşte yaylada odasına Hızır uğradığı gibi 9 oğlu varmış. Birini burada bırakmış, 8'ini almış küçük adıya etmiş. Bak. Burada Ala.
Siliman Ağa çok şeyde yazıyor tarihte.
Tek kız olmuş. Tek kız oluyor Ala. Dedem Ala İşkuyu'ya giriyorum da tek kızı. Vay Allah nur içinde yatırsın size diyorum. Şey, bunlar üreydi, benim bu kadar yerim olmaz. <laughs>
Hüseyin Ağa'nın iki oğlu.
Acaba seni buraya kim getirirdi onun oğlu olsa?
Biri Mehmet, biri Siliman.
Sen işine burada.
İki tane Ala. Birer kız ya. Şu Allah'ın işine bak ya.
Şey yok, erkek çocuk yok.
Yok.
Yok yok.
Birkaç sene olmuş, ölmüş ilk karıdan dedemin. 5 tane evlenmiş, 5. İlk karıdan bir ana.
Ee,
Melik Hasan'dan öteye geçmiyor soy ağacında bizim soy. Melik Hasan'ın babası Mehmet abi.
Tamam Mehmet de.
Aynen Hasan'a gidiyor.
Geçmiyor, geç.
Osman'ın babası Hasan, Hasan'a öte yok.
Hasan'dan öteye geçmiyor daha Melik Hasan. Mehmet'in oğlu.
Tamam.
Mehmet'in babası Hüseyin Ağa. Onları almıyor soyu.
Tamam. Siman da babası.
Siliman Ağa'nın da babası almıyor onları.
Nasıl almıyor?
Soy ağacı almıyor.
Kiminmiş babası Melik Hasan'ın?
Ya şey çok
Mehmet Ağa da ha.
E tamam daha.
enişte çok geriye gitmiyor tarih.
Ama şey yazmıyor. Bu bizim ustaların söylemesinden bildiğimiz bizim isim bu.
Tarih yazmıyor.
Ben Mehmet Ağa'yı kim vurmuş? Mehmet Ağa nerede vurulmuş? Mehmet Ağa'yı vuran Hasan Usta'yı kim vurmuş? Silvan Ağa büyüyenden sonra.
Aha.
Ha. Silvan Ağa büyüyenden sonra üç kişi kiralıyı Diko, Kavas, Yavano gidin vurun.
Orduya vuruyorlar.
Şeye,
Örümcek.
Ordu.
aptal, şeye kaçıyor, orduya kaçıyor pezevenk Silvan Ağa büyüdükçe köpekten yanaşılmazmış eve. Yaşı kesiyorlar koyunu, hararın dibine bağlıyorlar bu yaşı. Uğranı takıyorlar, çıkıyorlar ağaca. Köpekler geliyor, harara geliyor. Çekiyorlar ağaca köpekleri.
Aman o ağaca nasıl çıkmışlar köpeklerden?
O biraz uzaktadır. Köpekler kokuya gelmiştir oraya.
Ay.
Varıyorlar, deliyorlar. Ağaç yapıymış, sütlü yeriymiş, sahur yemeği yermiş pezevenk. Buradan aramına koyuyorlar, geliyorlar. İşte Hasan Usta onu, Cevanoğlu'nu, Dikoğlu'nu, Kavası, Paşa Konağı'ndan 10 tane tapu taşağla kadar. Kardeş etmiş zamanları. O tapu ilave etmiş bu sen ettiyse artık onları. Eski tapular zaten ben ne ya.
Ey gidi.
Onları vurdurdum diye onları kardeş etmiş yaylalara. Zaten yaşam yaylada o zaman. Aşağıda yaşam da Balıca'da geçinememişler. Sivrisinek, tüy diye Kovanlı'ya gelmişler.
1830'da yapılmış ilk nüfus sayımı Osmanlı döneminde. 1830'dan sonra daha
Adamı galiye hiç almıyor orada sıçan.
Bu yemiştir de o alani gezer.
İçer.